Hepinize selamlar. Bugünkü videoda tüm elementer reaksiyonlara değineceğim. Öncelikle Vaporize ile başlayalım. Biliyorsunuz ki Vaporize, su ve ateşin birlikte birleşmesiyle beraber oluşturulan bir reaksiyon. Ancak Vaporize'ın şöyle güçlü bir yanı var. Eğer ki siz Vaporize'ı diyelim ki önce ateş karakteriyle vurdunuz, daha sonra su karakteriyle vurursanız su karakterinizin hasarını iki katına çıkarıyor. Ve ayrıca öncelikle suyla sonra ateş karakteriyle vurursanız da ateş karakterinin sıradaki vuracağı hasarı bir buçuk katına çıkarıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Bakın, Guoba'nın ilk hasarı sekiz yüz küsür vurdu ancak geri kalan hasarı beş yüz civarında vurdu. Çünkü Guoba tam o sırada Vaporize yaptı. Barbara ile de dikkat etmiş olduğunuz üzere normalde Charged Attack yedi yüz civarı altı yüz civarı vururken Vaporize ile beraber bin üç yüze kadar çıkabiliyor. Tabi şu an üstünde iyileştirici eşyalar olduğu için fazla fark edemiyor olabilirsiniz. Bu nedenden ötürü belki de farklı bir videoda denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Barbara ile Xianling'i beraber kullanıyorlar ve Barbara'nın Charged Attack yirmi binin üstünde vuruyor. Bunun tüm sebebi Vaporize ile beraber Charged Attack'ı güçlendiren bir eser seti kullanması. Şimdi Barbara'ya atak eserleri takalım ve bunu daha net bir şekilde görelim. Uyan robot, uyan. Hadi bir deneme yapacağız. Bakın görmüş olduğunuz üzere Barbara'ya sadece rastgele atak itemleri taktım. Büyü kitabı hala güçsüz. Support bir büyü kitabı var. Buna rağmen yaklaşık dört bin vurdu. Bakın Guoba'nın hasarı tek sekiz yüz yirmi vurdu orada. Daha sonra tekrardan beş yüz kırk üçe düştü. Yani sürekli Barbara ile Xianling ile birbirlerini tetikleyerek Vaporize etkisi yaratabilirsiniz. Tabii bu böyle olmak zorunda değil. İsterseniz Mona Amber yaparsınız ya da Mona Diluc yaparsınız. Farklı farklı bir türlü kompozisyon yapabilirsiniz bu konu hakkında. Ancak benim vurgulamak istediğim şu. Vaporize ile Melt oyundaki en güçlü elementer reaksiyonlardan ikisi. Direkt olarak hasarı iki katına veya bir buçuk katına çıkarıyor. Bu gerçekten muazzam bir sayı. Vaporize'e yeterince değindiğimize göre hadi gelin şimdi Melt özelliğine değinelim. Melt özelliği biliyorsunuz ki buz ile ateşle beraber yapılıyor. Ve eğer ki Melt'e ateş tetiklerse hasarı iki katına çıkıyor. Buz karakteri tetiklerse hasarını bir buçuk katına çıkarıyor. Yani bu demek oluyor ki eğer ki sizin su karakteriniz D P S olarak oynuyorsa Vaporize daha kaliteli bir kullanım oluyor hasar açısından. Eğer ki sizin ana karakteriniz ateşse Diluc'sa mesela Melt kullanmanız Diluc'un daha yüksek hasarlara ulaşmasını sağlıyor. Bu özelliklere dikkat ederek bir takım oluşturursanız inanın rakiplerinizi çok daha rahat alt edebilirsiniz.
Madem o kadar yaptık, hadi şimdi bir de buz ile elektriği birleştirelim, Superconduct'ı deneyelim. Görüyorsunuz ki şu anda Keqing'in fiziksel hasarı oldukça düşük. Golem'in fiziksel direnci bayağı yüksek. Ancak ben bunu Superconduct uyguladıktan sonra Golem'in zırhı büyük miktarda azalıyor ve Keqing'in hasarı iki üç katına çıkıyor görmüş olduğunuz üzere. Eğer ki sizin takımınızda fiziksel hasar oynayan bir karakter varsa Superconduct aşırı fazla işe yarıyor. Sürekli kullanabileceğiniz bir özellik. Şimdi ben bir de yakma olayına geçmek istiyorum. Yakma ateş ile doğanın yani Dendro'nun birlikte birleşmesiyle oluşuyor. Örneğin çimenlerin üstüne attım. Çimenler bir doğa olarak sayıldığı için oralar yanmaya başlıyor. Aynı zamanda Dendro slime'lar da üstüne direkt ateş attığınız zaman yanmaya başlıyor. Ancak normal bir yola attığım zaman herhangi bir çimen olmadığı için, Dendro elementinde bir şey olmadığı için hiçbir yer yanmıyor görmüş olduğunuz üzere. Yakma da zamana bağlı ek hasar veriyor. Şimdi su ile buzun birleşiminden bahsedelim, yani dondurmadan. Yalnız bu dondurmayı ben çok yanlış yaratıklar üstünde kullanıyorum şu anda ama neyse, görmüş olduğunuz üzere önce buz uyguladım veya su uyguladıktan sonra da buz kullanabilirsiniz. Ve o küçük slime'ımız donuverdi. Şimdi Kaeya ile ulti açalım. Daha rahat gösterebiliriz bu sayede küçük slime'da. Büyük slime'ımız sürekli yandığı için onu da gösteremiyorum. Görmüş olduğunuz üzere şu küçük slime'ı dondurduk ve ard arda donma yiyip duruyor. Çünkü Kaeya sürekli buzu tetikliyor ultisiyle. Bir yandan da overload'u gösterdim size. Eğer ki siz ateşin üstüne elektrik uygularsanız o yaratık patlıyor, geriye savruluyor. Aynı zamanda ateş hasarı yiyor çok büyük bir miktarda. Ancak geriye savurduğu için bazı durumlar için çok etkili olsa da bazı durumlar için çok sıkıntılı olabiliyor. Bu yüzden bunu kullanacağınız karakterleri özenle seçmeniz gerekiyor. Şimdi ise toprak hasarı ile herhangi bir elementin birleşmesini değinelim. Örneğin su hasarı verdikten sonra Noelle'e gidiyoruz. Kalkan özelliğini kullandıktan sonra biliyorsunuz ki Geo hasar veriyoruz. Kalkan özelliğini kullanıyoruz ve etrafta bir kristal parçacığı düşüyor. Bu kristal parçacığını yerden aldıktan sonra Noelle'le ekstradan bir kalkan daha elde edebiliyoruz. Hani görmüş olduğunuz üzere o kahverengimsi kalkanın içerisinde bir mavi renk kalkan var. Bu suya karşı size direnç sağlıyor. Su hasarlarını çok büyük ölçüde engelliyor. Aynı zamanda siz örneğin gittiniz, ateş kalkanı aldınız ve ateş kalkanı aldıktan sonra yanan yerin üstünde durdunuz. Hiçbir şekilde hasar almazsınız. Ateş hasarına çok büyük bir direnç sağlıyor. Yani elemente göre dirençler sağlayarak kendinizi avantajlı bir duruma getirebilirsiniz. Bahsetmediğimiz iki reaksiyon kaldı, hemen onlardan da bahsedelim. Swirl'in olayı biliyorsunuz ki elementleri toplayıp dağıtıyor. Örneğin bir yaratığın üstünde görmüş olduğunuz üzere su var. Bu su elementini sürekli olarak dalgalar halinde hasar veriyor. Daha sonra da etrafındaki yaratıkları da bu etki uyguluyor. Aynı zamanda Electro Charge'da da gösterdim. Hem zaman içerisinde hasar uyguluyor hem de öteki ıslak rakipleri de rahatlıkla elektrik hasarlarını sektirebiliyorsunuz. O zaman videomuzu şimdilik burada bırakalım. Tüm elementel reaksiyonlardan bahsettik. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgiler işinize yaramıştır. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.